سلام، اسم من سپیده است از ایران و این اولین ویدیویی هستش که می‌خوام توش متن‌های فارسی رو بخونم و ترجمه کنم به ترکی که برای تلفظ و همچنین بالا بردن سطح دانشی دانش آموزان خیلی مؤثره. Merhabalar, ben Sepide İran'dan ve bu benim ilk videomdur ki Farsça metinleri burada okuyacağız. Tabii gördüğünüz gibi böyle orta düzeyli, seviyeli kişiler için çok faydalı olacak. Hem telaffuz için hem de dil bilgisi için. Bu PDF'de çok kolayca internetten bulabilirsiniz. Ben de zaten internetten buldum. Eğer hazırsanız ilk dersimize başlayalım. Evet. Ders yek. <clears throat> Ders yek yani birinci ders veya işte ilk ders falan. شغل پردرآمد. شغل پردرآمد. شغل yani meslek, پر yani dolu, درآمد yani gelir. Yani burada bir tane tamlama olduğu için Farsçada biz tamlamaları en sondan tercüme ediyoruz. Yani dolu dolu gelirli bir meslek veya çok pullu perli olan bir meslek. روزی یخچال خانه آقای جعفرزاده خراب شد. روزی، روز biliyoruz genelde yani gün ama y ona yapıştığı zaman yani bir gün. روزی yani yek ruz veya bir gün. یخچال خانه آقای جعفرزاده. Bakın Farsçada ne zaman kelimeler kesreyle yani e sesiyle birbirine bitişse orada bir tane tamlama oluşuyor. Ve tamlamalar biliyoruz ki aynen Türkçedeki gibi değiller. Aslında cümlenin sonunda tercüme etmeyi başlamamız gerekiyor. Mesela bakın یخچال خانه آقای جعفرزاده. Buraya kadar bir tamlama olmuş. Yani bakın ben en sondan tercüme ediyorum. Caferzade Bey'in evinin buzdolabı harab şod. Harab şodan yani bozulmak veya harap olmak. Aynen harabe diyoruz ya mesela harabeler aslında bozulmuş bir yerlere biz harabe diyoruz. Bu kelimeden geliyor. Yani bir gün onların buzdolabı bozuldu. همسرش Parisa. همسر yani eş, همسرش yani eşi. Parisa da bir kadın ismi. Yani eşi Parisa به یک تعمیرگاه لوازم خانگی زنگ زد.
Bakın yine bir tane tamlama var. Tamirgah lavazım hanegi. <clears throat> Evet, nasıl tercüme edeceğiz? Bravo, en sondan. Evsel eşyaların tamir eden yerini aradı. <clears throat> زنگ زدن yani aramak. Ama nasıl bir aramak? Telefonla aramaktır. بعد از ظهر آن روز. بعد از ظهر آن روز. Yine en sondan demem gerekiyor çünkü kesreyle tamlama yapılmış. Yani hemen o günün öğlesinden sonra, بعد از yani sonra, tamirkar به خانه آقای جعفرزاده آمد. Tamirkar yani tamirci bir kişidir. Tamirgah tamir eden o mekandır. Yani o mekandaki tamirciler çalışıyor. O zaman tamirgah, gah gelirse mekan yapıyor. Tamirkar, kar gelirse bir kişi yapıyor, meslek yapıyor. Tamirci Caferzade Bey'in evine geldi. Bakın evine. B hane. B ne zaman gelirse ismin E hali oluyor. Parisa az didan tamirkar تعجب کرد. تعجب کرد ne demek? تعجب کردن yani şaşırmak. Diyor ki Parisa az didan tamirkar. Az ne zaman gelirse ismin den veya dan hali olur. Yani tamircinin görmesinden şaşırdı. Neden? Şimdi anlatacak. او همان پزشک عمومی آن محله بود. Mahalle aynen mahalle demek. Pezeşk yani doktor veya hekim bey. Diyor ki o işte mahallenin hekim beyisiydi. Onun için şaşırmış. Hani neden tamirci kılığında gelmiş eve, ona şaşırmış. Parisa با تعجب گفت. Yine bakın تعجب. Yani burada öğrendik ki تعجب کردن fiilidir. تعجب ismidir. Eğer yalnız gelirse isim olur. با yani ile. Şaşırarak veya şaşırmakla sordu, pardon dedi. Parisa şaşırarak dedi. آقای دکتر اشتباهی پیش آمده است. Doktor bey, bir yanlışlık olmuştur. Bakın اشتباه yani yanlış. اشتباهی aynen روزی gibi yani bir yanlışlık. پیش آمده است yani olmuş. Genelde Farsçada bir yanlışlık olmuş bu kalıptan kullanabilirsiniz. اشتباهی پیش آمده است yani bir yanlışlık olmuştur.
من مریض نیستم. مریض yani بیمار, yani hasta. Ben hasta değilim. Olumsuz bir fiil. یخچال ما مریض است. Buzdolabımız hastadır. یخچال ما bizim buzdolap yani. تعمیرکار سکوت کرد. Tamirkar dedik ne oluyor? Tamirci. سکوت کرد yani sessiz kaldı. Bakın sakinden geliyor. سکوت, sakinlik. Tamirci işte sessiz kaldı ya sustu. پریسا هم فکر کرد که او را اشتباهی گرفته است. Parisa da düşündü ki onu böyle şey etmiş, yani yanlışlıkla teşhis etmiş. Bakın او را اشتباهی گرفته است. اشتباهی گرفتن yani birisini yanlış tanımak, yanlış teşhis etmek. Mesela ve size bir misal vereyim. Mesela من تو را با علی اشتباه گرفتم. Ben seni Ali ile karıştırdım veya Ali ile işte yanlış teşhis ettim seni. O anlama geliyor. تعمیرکار پس از 10 دقیقه یخچال را تعمیر کرد. Tamirci 10 dakikadan sonra, bakın پس از yani بعد از, ikisi de aynı anlam. 10 dakikadan sonra یخچال را, ne zaman را gelirse ismin i hali. Buzdolabı tamir etti. پریسا پرسید. پرسیدن yani sormak. Parisa پرسید. Mişli geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs Perisa sordu. آقا چقدر به شما بدهم؟ آقا yani bey. Beyefendi ne kadar size ödemeliyim, vermeliyim? چقدر به شما بدهم؟ تعمیرکار گفت. Tamirci dedi. قابلی ندارد. 8000 تومان لطف کنید. قابلی ندارد aslında ben bilmiyorum ne kadar İran kültürüyle aşinasınız. Aslında bir taarruf kültürü var bizde ki böyle mesela bir parayı almak isterseniz önce قابلی ندارد söylüyorsunuz ki Türkçe anlamı böyle olur. Mesela olsun kalsın ödemeyin falan öyle bir anlamları var. 8000 تومان 8000 tümen, tuman işte İran'ın parasıdır. لطف کنید. لطف کنید yani verin ama çok kibarcana bir kelime. Ne zaman böyle kibarca konuşmak isterseniz verin yerine لطف کنید diyebilirsiniz. Mesela یک لیوان آب به من لطف کنید. Bana bir bardak su verin ama çok böyle nazikçe ve kibarcana bir istek olacak o zaman. پریسا گفت. Parisa dedi.
دستمزد شما چند برابر ویزیت یک دکتر است؟ Bakın دستمزد aslında ücret demek. Ücret kelimesi Farsça'da da var. Ucret diyorlar. Ama bu kelime Arapça olduğu için Farsça karşılığını yazmış burada. دستمزد. Dest yani el, muzd yani ücret. Yani el ile yapılan işin ücretini almak. دستمزد yani ücret. Diyor ki sizin ücretiniz دستمزد شما چند برابره. Kaç kat? برابر yani kat. ویزیت یک دکتر است. Diyor ki doktorun vizit parasının kaç katıdır sizin ücretiniz? Hani şaşırarak söyle, neden bu kadar çok alıyorsun diye. تعمیرکار گفت, tamirci dedi. برای همین است که مطب را به تعمیرکار گفت برای همین است که مطب را به تعمیرگاه تبدیل کردم. İşte tamirci dedi برای همین است. Bakın برای همین است yani şundan dolayıdır. Bu sebeple, bu nedenledir ki مطب, işte doktorların çalışan ofisine مطب diyorlar. İşte diyor bu nedenledir ki ofisimi bir tamirgaha dönüştürmüşüm. Tamirgah dedik işte tamir, ya o mekan ki işin içinde tamir ediyorlar bir şeyleri falan. هم شغل پردرآمدی است و هم مریض‌ها ناله و سرفه نمی‌کنند. Diyor ki hem çok gelirli bir meslektir. پردرآمد öğrenmiştik burada. Hem çok gelirli bir meslektir ve hem مریض‌ها. Ha çoğul yapar. مریض öğrenmiştik. Hasta demek. Hastalar ناله ve سرفه نمی‌کنند. ناله yani inlemek, سرفه yani öskürmek. Diyor ki hem gelirli bir meslek hem de hastalar inleyip de öskürmüyorlar. Evet, işte buydu bizim birinci dersimiz. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Eğer bir aklınıza bir şeyler dokunmuş olmuş olursa bana yazın. Çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.